Merhabalar, bugün EuroNCAP testinden tam puan alan Chery Omada 5'in çarpışma testlerindeki performansını inceleyeceğiz. Bu test, saatte 50 km hızla sabit bir bariyere çarpan Chery Omada 5'in performansını değerlendiriyor. Omoda 5'in ön hava yastıkları ve emniyet kemeri sistemleri, sürücü ve ön yolcu için baş ve göğüs bölgesinde yüksek koruma sağlıyor. Sürücünün alt bölgesinde hafif bir risk gözlemlenirken, ön yolcunun diz ve bacak bölgesinde orta seviyede bir koruma sağlanıyor. Bu tür çarpışmalar, özellikle araç içi yapının ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Yandan çarpışma testi ise araç için oldukça kritik. Burada saatte 60 km hızla hareket eden bir bariyer tarafından